On beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Ne oluyor oğlum?
Ne olacak? Bir de kantinci olacaksın, kantin işletiyorsun güya.
Beğenemedin mi?
Beğenemedim tabii ki. Şu yerlerin haline bak. Niye temizlemiyorsun yerleri bakayım?
Sana ne? Sen de temizleme. Sana temizle diyen mi oldu? Ben zaten her teneffüsten sonra temizleyeyim kantini.
Ben seni kara kaşın kara gözün için mi temizliyorum zannediyorsun? Fitnat Hanım okulu temiz tutma sorumluluğunu bana verdi. Söylemesi ayıp, onun sağ kolu oluyorum ben.
Fitnat Hanım'ın sağ kolu olayım.
Evet.
Vay be. Ben Fitnat Hanım'ın çolak olduğunu bilmiydim. E sağ kolu sen olduğuna göre demek ki sadece sol kolu kullanabiliyor.
Bana bak kantinci, kendine gel.
<laughs>
Tost yapmaktan başka zaten bir şeyin yaradığı yok.
Evet.
Halbuki ben öyle mi? Söylemesi ayıp. E, Fitnat Hanım geçenlerde bana dedi ki, Behlülcüm dedi.
Fitnat Hanım sana Behlülcüm dedi. Ben de bunu yuttum.
İster yut ister yutma. Fitnat Hanım bana Behlülcüm dedi. E, sen olmasan bu okulu tek başıma nasıl çeviririm dedi. Ya.
Allah Allah. Peki rüyanın sonu nasıl bitti?
Hı?
<laughs>
Rüyaymış. Bana bak, söylerim Fitnat'a, alır, ihaleyi iptal eder, bunu da alır. Kantini alır gider ona göre.
Fitnatçığına.
Evet, o bana Behlülcüm diye hitap ettiğinden beri ben de ona Fitnatçığım diyorum.
Eylül!
Ay! Bak gördün mü, dayanamadı, beni görmeye geldi. Efendim Fitnatçığım.
Ay! Sen kim oluyorsun da bana fitnatçım diyorsun ha? Allah sümsüğü!
Ee, özür dilerim Fitnat Hanım.
Ne oldu Behlülcüm?
Ah, sen buradasın diye gö- yüz göz olmak istemiyor diye yapıyor.
Bırak fısır fısır konuşmayı da kermesten haber ver. Nasıl gidiyor kermes?
Kermes mi? Ne kermesi?
Ne demek ne kermesi? Bugünkü kermes?
Ana, bugün kermes mi vardı?
Ne demek bugünkü kermes mi? Ben sana üç gün evvel not yazmadım mı? Masama bırakmadım mı? Demedim mi sana üç gün sonra kermes olacak? Her şeyi sen hazırlayacaksın, malzemeleri sen toplayacaksın diye. Dün de sana sordum nasıl gidiyor kermes hazırlıkları dedim. Sen de yarın her şey hazır dedin.
Allah'ım yarabbim. Gerçekten bu notta kermes yazıyormuş. Ben nasıl da kermesi kümes okumuşum.
Kümes mi?
Kümes mi?
Evet, hatta bu sabah gittim, tavukları bile getirdim.
Bunun için miymiş tavuklar?
Allah'ın geri zekalısı. Sen Allah'ın bana verdiği bir ceza mısın ha? Sana geri zekalı diyeceğim ama diyemiyorum. Zira geri zekalılar senin yanında Einstein gibi kalır. Ne işi var okulda kümesin?
Efendim belki sabahları öğrencileri taze yumurta yedirmek için diye düşündüm.
Ben sana tek tek yediririm ben o yumurta.
Allah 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 Allah, ne yapıyorsunuz be?
Cezası!
Ne yapıyorsunuz be? Yapmayın, tavuk.
Tavukları ürkütüyorsun, sabah yumurtadan kesilecekler.
Ben şimdi senin hayatla bağlantını keseceğim.
Allah Allah!
Tek tek gagalasın senin o tavukları be. Çabuk. Çabuk şimdi defolup gidiyorsun. Kermese satılacak el yapımı eşyalar buluyorsun. Zira kendine başka iş ara, tamam mı?
Baş üstüne Fitnat Hanım.
Sanayi. Sen de git giriş katında standları kur, tamam.
Emredersiniz hanımım.
Allah'ım cümle alemi çağırdım. Rezil olacağım, rezil.
E, Fitnat Hanım.
Ne var Behlül?
Horoz.
Ne horozu?
E, e, tav- tavukları kümesi iptal ettiğimize göre ben horoz siparişi de vermiştim. Onu da iptal edeyim mi?
Yok.
Ha.
İptal etme Behlül.
Aa, ne güzel.
Horozu buraya getir.
Evet.
E, zira horozu senin aranda ufak bir operasyon gerçekleştireceğim. Onun beynini seninkine yerleştireceğim.
Ne güzel.
Ondan sonra gör bak daha iyi çalışacak senin gücün. Yapma. Yapma. Seni. Defol. Defol çabuk. Allah. Allah'ım. Keserim vallahi sizi de ha. Tavuk but yaparım. Yanınıza patates doğrarım, fırında veririm.